Arkadaşlar galip gelen takımı buradan alıyoruz, şuraya götürüyoruz.
Dur dur. <laughs> Cihan'ın korona saç modeli bu. <laughs> Gözlerdeki ifadesi ortaya çıkmış.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Pınar'ı, oğlumuz...
Abla ne yaptınız? Verdiler mi kızı?
Allah canını almasın, ne bu hal Rafet?
Eniştemle pilav challenge edeceğiz. Enişte hazır mısın?
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.